Şimdi sizi masalsı bir yolculuğa çıkaracağız. Turistik Doğu Ekspresi yolculuğu. Ankara'dan Kars'a uzanan 31 saatlik rüya gibi bir yolculuk. Akif Çiriş'in haberi Enes Baysal'ın görüntüleriyle geliyor haber ekranlarınıza.
Heyecanlıyız, ilk defa olacak. Yani bebeğimizle de ilk defa uzun yola çıkıyoruz.
Perşembe günü biletlerimizi aldığımız andan itibaren harıl harıl hazırlık yapıyoruz.
Dağların arasından, nehirlerin kenarından rüya gibi bir yolculuk. Heyecanla beklenen turistik Doğu Ekspresi yolculuğu başladı.
Böyle nostalji mumlar aldık. Onlarla böyle nostalji trenimizde nostalji bir yolculuk geçireceğiz inşallah.
Yerli ve yabancı gezginler Ankara Garı'nda bir araya geldi. Kimi ailesiyle çıktı bu yolculuğa, kimi arkadaşlarıyla.
Ankara Garı'nda tatlı bir telaş var Doğu Ekspresi için. Hazırlıklarını tamamlayan yolcular valizlerini alarak trene gidiyorlar.
Üçüncü gelişim. Doğu Ekspresi turunu çok severek katılıyorum.
Biz de şimdi trene bindik. Kars'a doğru masalsı yolculuk başladı.
Rayların üstünde 31 saat sürüyor yolculuk. Doğu Ekspresi'nin ilk durağı Erzincan.
Umarım güzel olur. Kar görmeyi ümit ediyoruz.
Kameraman arkadaşım Enes ile yolculuğumuz bu odada geçecek. Odada yolcular için tüm ayrıntılar düşünülmüş durumda. Burada mini bir buzdolabı bulunuyor. Aynı zamanda küçük de bir lavabo var. Yataklar ise bunları aşağıya çektiğimiz zaman ortaya çıkıyor. Yani bu odada iki kişi rahatlıkla yolculuk yapabilir.
Her vagonda ayrı bir heyecan vardı. Kompartımanlar zevklere göre süslendi.
Açıkçası keyifli hale getirmeye çalışıyoruz. Hem kıyafetimizle hem odayı süsleyerek.
Odayı da harika süslemişsin.
Evet, çok teşekkür ederim.
Güzel stres atıyoruz. Sakin bir gezi tur oluyor bizim için.
Havanın kararmasıyla eğlence başladı. Türküler söylendi, halaylar çekildi.
Pastayı, böreği kim yapacak? Tek tek yazıldı. Bir aydır biz hazırlık yapıyoruz bunun için.
<laughs> Alanya'dan katılıyoruz. İlk defa trene biniyorum ama gerçekten harika bir ortam.
Müziklerimiz bile önceden hazırlandı.
Gerçekten çok güzel, çok keyifliymiş. Biz de ilk defa geliyoruz.
Şimdiki durağımız Dadaş Diyarı Erzurum oldu. Erzurum halkı Doğu Ekspresi yolcularını bu şekilde karşıladı.
Çok güzeldi. Yani beklemiyorduk açıkçası böyle bir gösteriyi.
Erzurum'a gelmişken cağ kebabı yemeden dönülmezdi. Biz de Doğu Ekspresi yolcularıyla cağ kebabı mekanına geldik ve burada o eşsiz lezzetin tadına bakacağız.
Karabiber, tuz, soğan ve kuzu eti olmasıyla cağ kebabımızın eşi benzeri bulunmaz bir kebaptır. Sabah 9'da başlar yemeğe, akşam yatana kadar yiyilir ve rahatsız etmeyen bir kebaptır.
Tadı nasıl?
Güzel. Güzel, çok beğendim.
Bayağı geç keşfetmişim, üzüldüm.
Afiyetle yenen cağ kebabının ardından istikamet Kars.
31 saatlik o masalsı yolculuğun sonuna geldik. Artık Kars'tayız.
Ben ilk kez denedim bu yol, böyle bir yolculuğu ama müthiş, unutulmaz bir şeydi.
Çok keyifliydi, çok eğlendik. Hem kültürel hem gastronomi açısından çok güzel bir turistik gezi oldu bizim için. Çok güzel anılar biriktirdik.
Misafirler Kars'ta halaylarla karşılandı.
Ya ben Karslıyım bir de. Benim memleketimin oyun havalarıyla karşılaşmak daha bir güzel oldu. Herkesin deneyimlemesi gereken bir durum bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.